Tamam.
Selam. Bugün vakit bulduğum için ikinci bir video daha çektim arkadaşlar. Saçı kulak hizasından bir, bir tık yukarıdan at kuyruğu bağlıyoruz. Burgu tokamı takıyorum. Ben bu şekil çalışıyorum. Topuz tokası deniliyor bunlara. Ee, burgulu topuz tokası şekil sadece taktım. Saçı uzun olduğu için mankenimizin ortadan ikiye ayırıyorum. Şu şekil tokanın içine atıyorum ve saça toka tutturmuyorum. Büyük toka kullanıyorum. Sadece burgu tokamı yukarıdan aşağı tokamı atıyorum. İki tane ya da üç tane toka bize yeterli geliyor. Amaç topumuzun yüksek olmasın ama şu arka kısmı da şişkin ve geniş dursun. Şurası benim için önemli. Buraya da gerekirse bir tane toka atabilirsiniz. Şekil ve bir tane üstüne yazma tülbent sarıyoruz. Şekil. Bastırmıyorum çok. Yanları geniş dursun. Böyle. Ve arkadaşlar benim penye bonem şu an olmadığı için parçadan yapacağım. Sıkıntı değil. Tülbent de sarabilirsiniz. Çünkü kaymaz. Penye olması benim için önemli. Ben şundan bir bone yapacağım şimdi. Sıfır yapıştırdım.
Yan çevir Ayşe abla.
Şeker. Kılçık atıyorum ki kaymasın. Alnımızı biraz sıfır açıyoruz. Bunu fazlasını kesebilirsiniz de. Çünkü penye bone bağladığınız zaman daha rahat oluyor. Penye bone olmadığı zaman da tülbent de yapabilirsiniz. Ama bazı penye boneler bu topuzu baskı yaptığı için şurayı çökertiyor. Onun olmaması için de ne yapabilirsiniz? Ee, yazmayla e, daha rahat yapabilirsiniz. Evet.
Bunun üzerine model çalışacağım. Benim elimde bir şöyle simli tül vardı. Kendinden işlemeli. Modelimi ben tülümü kestim. Onu düğüm düğüm bağladım. Ben onun tekniğini ilerleyen zamanlarda video olarak sizlerle paylaşırım. Alt zemin için, kalın durması için önün parça yerleştireceğim. Yalnız bu tül esnek bir tül değil. Bilginiz olsun. Biraz sert bir tüldür. Alt zemini aynısından olsaydı elimde şey sade siyah veya kırmızı, özür dilerim. Sadesi, onu kullanacaktım. Elimden olmadığı için e, yaptığım modelin aynısından kullanıyorum ama aslında düz kırmızı daha şık dururdu. Ama elimden tül yoktu. Olan imkanlarla ben size göstermeye çalışıyorum. Amaç burada bilgi paylaşımı. İnşallah memnun kalırsınız. Tülümü bağladım. Görüyorsanız arkadaşlar baklava dilimi gibi ve ve şekil küçük parçalar keserek çalışıyoruz. Bunu tek taraflı da kullanabilirsiniz. İki taraflı da kullanabilirsiniz. Ben tam orta kısmını ayarlayacağım. Şu dilimim benim tam
İnşallah biraz görünsün.
tep öne gelsin şurası. Şu an iyi mi bir tane?
Hı hı.
Şu an iyi mi?
Hı hı.
Şu şekil tam dilimim öne almam lazım. Evet. Şurası daha iyi oldu böyle. Kaymasın diye. Bu sefer tülümün renginden kılçık kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü beyaz çok sırıtıyor. Tutukluk yapabiliyor bazılarında. Parçaların uçlarını bağlıyorum çünkü daha rahat oluyor. Çünkü kupetin kafası küçük olduğu için.
Burada ben bunu düzeltmem lazım. Yine sert olduğu için tabii ki spreyle çalışmam lazım. Dondurmam lazım onu ki. Bu tül biraz hayal tül değil. Sert kristal karışımı bir tüldür. Abiyelerin, gelinliklerin üzerine yapılan bir tüldür.
Müşteriye yaptığında diyebilirsin. Çorabı kokuyor. Herhalde boklardan. Boklardır. Terlemiş. Nel abla biraz sesli konuş. Şey kokuyor. Evet. Senin ayakların kokuyor. Benim Ömer abi senin.
Toparlıyorum ben bunu. Bunun üzerine bir parça keseceğim. Şimdi arkadaşlar sarma modeli tekniğiyle sarma modeli yaparken iğnemizi dikey dikey değil de yanlamasına kilit atıyoruz ki kumaşı çektiğimiz zaman kumaşımız atmasın. Kumaş kalın olduğu zaman tutukluk yapıyor.
Bu şekil. Ve ikinci parçamı tekrar bu sefer topuz kısmını kapatacağım. Kaydırmadım değil mi kızım yine?
Hı hı.
Ortaladım. Tam şuradan. Eğer topuzumun yandan şişkin durmasını istiyorsanız ekstradan şuraya destek olarak şu kısma şu kısma bir parça altı hayal tül kullanıp kullanıp onun üstüne yapabilirsiniz. Mesela şöyle arkadaşlar, daha o zaman daha şişkin duruyor. Destek alıyoruz şuraya. Şekil önlerden şişkin görünür o zaman. Bakın. Bunlar püf noktaları. Aynı şekilde bir küçük parça kesilmiş yok sanırım. Şuradan azıcık keseceğim. Öbür tarafa da kullanacağım. Hem tül hafif duruyor. Müşteriye rahatsızlık vermiyor. Hem önden baktığın zaman şurada bir şişkinlik oluşuyor. Hoş duruyor. Öne doğru. Aynı teknikli sarma modeli de yapabilirsiniz. Yani zaten yaptığım şu an sarma modeli. Sadece ön kısmını sararak değil de daha önce hazırladığım parçayı kullandım. Şekil şöyle göstereyim. Bakın. Farkı gördünüz mü? Nasıl hemen kendini gösterdi. Tekrar yukarı. Ben böyle sert olan tüllerde, hayal tüllerde arka kısmını yaparken şurayı çok çekmiyorum. Ve çalışırken de şöyle sprey sıkıyorum. Sprey sıktığım zaman hem tülüm sabitleniyor, direkt donuyor. Kaymıyor. Daha güzel duruyor.
Aynı teknikle burayı yapıyorum. Yine aynı şekil. Kaydırdım mı şeyi? Görünüyor mu kamera?
Hı hı.
Şekil yanları yaptık. Evet arkadaşlar, çok az tepe noktasından bitireceğim. Az keseceğim. Kumaşım az olduğu için.
Yan çevir istersen Ayşe abla.
Kumaşım az olduğu için ben az kestim. Yani size kalmış bir şey. Daha kalın kalın da kesebilirdiniz.
Biraz şu tarafa kaldır.
İyi mi?
Biraz şu tarafa Ayşe abla. Tamam.
İyi mi şu an?
Hı hı.
Şu küçük parçalarım vardı. Kumaşım az. Ben onları değerlendiriyorum. Arkayı kapatıyorum. Ama tabii ki kapatırken de düzgün kapatmaya çalışıyorum.
Kamerayı kapattınız.
Kamerayı kapattım. Evet, şöyle durayım. Kamerayı kapatmayayım. Şimdi ben buna sprey sıkacağım.
Bir kına başı için çok şık durur. Ve duvak kullanmak istiyor kişi ise ister şekil alttan arkadaşlar, ister üstten bir tril duvak. Tril duvak da nasıl yapılıyor? Sadece orta kısmını alıyoruz. Şekil yerleştiriyoruz. Böyle bırakıyoruz. Tabii ki ben tepe noktasına bunu yerleştireceğim. Benim hoşuma öyle gitti. Kim nasıl kullanmak istiyorsa öyle kullansın. Eni dardı ama ben e, bunu yaparken bu tril duvağı e, kumaşın ebatına göre bakıyorum ve uzunluğuna göre e, bir metreden de çok rahat yapabiliriz. Esnek tülde özellikle çok şık duruyor. E, hayal tülden de yapacaksanız iki metreden de iki kattan çok rahat şık duruyor. Güzel duruyor yani. Yapabilirsiniz. Orta kısmını iyice sabitliyorum. Tam orta kısmını tutturuyorum. Başka tutturmuyorum. Çünkü duvağın bu şekil gelmesi lazım. Tril duvak dediğimiz tepeden inecek. Şekil.
Maskeye
Bunun havada durmaması için hafif spreyle kalınlığını alıyorum ki.
Ne yapayım? Benimki gibi değil abi. Bu daha kötü bir şey hayatım. Sen bunu tabii ki. Bana
Kamerayı kapattıktan sonra. Buna da ne yapabiliriz? Böyle taşlı aksesuarlarımız var. Küçük küçük veya inci yine taşlar yetmeyebilir. Baklava dilimi yaptığım yerlere, düğüm attığım yerlere bir buraya arkadaşlar. Aralarına da koyabiliriz şöyle az az. Ve çok şık durur. Burada yol var, gidiyoruz zaten. Şekil yapayım görün diye. Üçüncü parçamız şurası. Şunu biraz ortalayalım, çok koymayalım.
Uygulamalı eğitimlerde ben bunu gösteriyorum. Türkiye'nin her yerinde, yurt dışı dahil türban bilgi paylaşımı. Sonbaharda Allah nasip ederse Almanya'da olacağım inşallah. Yurt dışındaki meslektaşlarımızı bekliyoruz. Bu şekil birimimizi oluşturduk. Ve bir tane de
Zaten yeter buz değil yani.
dua tutturduğum yere veya bir iki tane tutturabiliriz. Çok değil. Çok abartıya gerek yok. Zaten tül de simli, tam bir göçmen kızı oldu. Bayağı abartı oldu ama şık oldu. Evet. Modelimiz bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan yol var. Altı sade olsaydı daha şık kendini gösterirdi. Şekil. Umarım beğendiniz. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın.